Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün telefondan CapCut'ta arka plan nasıl kaldırırız onu göstereceğim. Buradan yeni projeye seçiyorum. Daha öncesinde yapmadığım için tamam izin ver dedim. Stok videolardan da alabiliriz. Ben buradan videolarımı şey yapacağım. Bakalım şurada indirdiğim bir tane video vardı. Şöyle atabiliyor muyuz? Atmışım. Bunu seçiyorum. Ekle dedim. Tamamdır. Bu şekilde videomu buraya aktardım. Bakın. Şöyle play tuşuna bastım. Şu şekilde çalışıyor. Şimdi ben bunun arka planını kaldırmak istiyorum. Buraya tıklıyorum videonun üzerine. Daha sonrasında şurada arka planı kaldır var diyor. Eğer arka planınız tek bir renkse çok rahat ve daha profesyonel bir şekilde kaldıracaktır. Diyelim ki beyaz, siyah, yeşil. Ama böylelerinde bazen şöyle sıkıntılar olabiliyor. Bir de beyaz arka planda deneyelim. Yeni proje diyorum. Şuradan kullandığım beyaz bir arka planlı şey vardı. Yeni proje diyorum. Bunu seçiyorum. Buraya tıklıyorum. Bir videom gelsin. Arka planı kaldır diyorum. Bakın arka planım beyaz olduğu için daha profesyonel bir şekilde kaldırdı. Bu şekilde arka planınızı kaldırabilirsiniz. Bakın full arka planım kalktı. Daha sonrasında buradan tıklayarak dışa aktarılıyor. Bu şekilde videolarınızı indirip kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarım eğitimleri ve daha fazlası için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.